Bismillahirrahmanirrahim. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Hiç şüphesiz onun gayreti, çabası, çalışması ileride görülecektir. Allahu Teala insanları hesaba çekiyor. Dolayısıyla çaba elbette ki karşılığını bulacak ama herkese ancak çalışmasının karşılığı vardır. Başka yoktur. Bununla ilgili istisnalarla ilgili kısaca değindik. Dolayısıyla kişinin çalışması asla boşa gitmez. Demek ki ilkelerden birisi, birincisi, hiç kimse bir başkasının yükünü, günahını yüklenmez. Temel bir kaidedir İslam'da. Dolayısıyla bir Müslümanın bakış açısı buna göre şekillenmelidir. İslam hukuku zaten buna göre şekillenmiştir. İkincisi de kişiyi ancak çalışması vardır. Her şeyi unuttuk belki. Gerçi özet olarak değindik. Salih evlatla ilgili, yani kişinin daha doğrusu amel defteri kapanır ancak şu üç şey hariç kısmıyla ilgili zaten onlar da kişinin ameline bağlı olan şeyler. Dolayısıyla onu da kişinin kendi niyeti ve vesile olduğu şeyden alacağı payla beraber belki düşünmek lazım. ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْاَوْفَى. Evet, onun çalışması, gayreti elbette ki görülecek ve onun karşılığı neyse tas tamam, eksiksiz ödenecek. Dolayısıyla insanın ameli asla boşa gitmez. Bir gayret, bir çaba sarf ettiyse hayır adına Allah-u Teala onun karşılığını verecek. Yok, kişi eğer şer adına bir şey yaptıysa tabii ki onu da görecektir. Nihayetinde kişi amelleriyle hesaba çekilir, sorgulanır. Yani bunlar bize bir bakış açısı veriyor. Nihayetinde bizim her amelimize bakmamız lazım. Her amelimiz görülüyor, görülecek. Her amelimizin karşılığı olacak. Yani düşünün, hayır adına bir diyelim ki buraya gelmişiz. Eğer amelimiz salih ama niyetimiz salih değilse elbette ki bunun karşılığı yoktur. Yani hayır adına yoktur. Hayır amelin hem kendisinin sahih, salih olması hem de niyetin sahih ve halis olması gerekir. Eğer öyle olursa tabii ki o amel karşılığını bulacaktır hayır adına. Ama yok, kişinin ameli bozuk olursa zaten orada bir şey bulamaz. Nihayetinde yaptığı şey kötüdür. Niyeti iyi de olsa. Niyeti kötü, ameli kötüyse zaten onun bulacağı ancak kötü amel ve kötü niyetin karşılığı neyse o olacak.
İşte bizim yani Kur'an böylece bir bizden önceki nesilleri nasıl şekillendirdiyse bizi de şekillendirir. Sahabeyi böyle şekillendirdi. Yani bizim sahabeye bakmamız lazım. O insanlar nasıl o şirk toplumundan o hale geldiler? Çünkü her bir ayet onların bakışlarını, hayata bakışlarını, anlayışlarını, akidelerini, amellerini değiştirdi, bir şekle soktu. İnşa etti adeta sahabeyi. Onlar apayrı insanlar haline geldiler. Cahiliyenin bütün unsurlarını attılar. Fıtrata uygun şeriatın getirdiği unsurlarla bir anlamda fıtratlarını şekillendirdiler, geliştirdiler. Ve işte neticede biz o sahabeleri o hayatlarıyla bugün görüyoruz, okuyoruz. Eğer biz de öyle olmak istiyorsak işte bu ayetler bizi değiştirmeli. Bu ayetler bizim hayatımızın bir parçası olmalı. Artık bizim bakışımız, bakış melekemiz bu ayetlere göre şekillenmelidir. Buna göre biz nefsimize bakmalıyız. Buna göre başka insanlara bakmalıyız. Buna göre amellerimize bakmalıyız. Ama çoğu zaman insan nefsini hep temize çıkardığı için kendini göremiyor. Yani biz kalkıp da kendimizi sahabeyle kıyaslayıp, kıyaslama derken yani onlarla tartıp kendimize baksak, Kur'an sünnetin çizdiği yola bakıp sonra kendi gidişatımızı değerlendirsek, o zaman nefsimizin hiç de temiz olmadığını, çok kusurlu olduğumuz, çok büyük sıkıntılarımız olduğunu kendimiz göreceğiz. İşte onun için Müslümanlar burada anlatılanlar Musa aleyhisselam ile İbrahim aleyhisselamın sayfalarında da bulunan bu temel ilkeler bir Müslümanın yolunu çizen, onun bakışını, düşüncesini şekillendiren, amellerine yön veren temel ilkelerdir. O şekliyle bakmamız lazım. Yani sadece malumatını alıp ha demek ki hiç kimse kimsenin yükünü yüklenmez. Herkese ancak kazandığı vardır. Tamam böyle diyor değil. Böyle olması bizi böyle şekillendirmeli. Biz bundan sonra hayata, insanlara bakarken bu gözle bakmalıyız. Artık bunun dışında farklı şekilde bakamamalıyız. Başka türlü bakarsak bunun dışına çıkmış oluruz. Evet, her amel nihayetinde karşılığını bulacaktır. Evet, bu ayet de gerçekten çok etkileyici. Ve enne ile rabbikel munteha. Varılacak son nokta Rabbinedir. Evet, kişinin varacağı, gideceği son nokta Allah'adır. Yani bu üstünde düşünürsek gerçekten dehşet verici bir şey.
Siz topraktan yaratılıyorsunuz. Anne karnında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Kendinizden haberiniz yok. Allah sizin o halinizi de biliyor. Sizi yaratmaya devam ediyor. Yeryüzüne geliyorsunuz. Size hizmetçi kılıyor insanları. Sonra büyüyorsunuz. Akıl baliğ oluyorsunuz. Ve nihayetinde bu dönemden itibaren imtihana tabi tutuluyorsunuz. Aklınız meseleleri değerlendiriyor, bakıyor. Nereden geldim diye sorguluyor. Ne yapmam lazım diye düşünüyor. Sonra Kur'an'la muhatap oluyor, inanıyor ve bir hayat sürüyor. Neyle, hayat neye göre olacak? Kur'an'a. Bir insanın, bu kadar kusurlu bir insanın Kur'an'a göre, yani imtihan kitabı Kur'an, Kur'an'a göre yaşaması gereken bir hayatın neticesinde işte bunun hesabını vermek üzere amellerim, gayretlerim, çabalarımın neticesi görülecek ve Allah bunların karşılığını verecektir. İşte o son, o benim gideceğim yer nihayetinde Rabbim olan Allah'tır. Yani bu bilmiyorum, yani ben ve şimdi böyle düşündüğüm, bazen işte yoğunlaştığım zaman bir şeyler anlamaya çalışıyorum, idrak ediyorum ama bir Müslümanın hayatı bununla şekillenmeli. Her amelin, evet ben bu amelimle Rabbimin huzuruna çıkacağım. Bu amelim Allah'ın katında değerlendirilecek. Hayır mı, şer mi? Bunun hesabını verebilecek miyim, veremeyecek miyim? Ben bakıyorum salih insanlara, adamlar salih amelin işlenmesinden daha ziyade acaba kabul olur mu olmaz mı diye onun endişesi, gayreti içerisindeler. Onun için devamlı dua ediyorlar. Benim amelim kabul olmaz diye. Onun için işte kabul olmayacak amelden, duadan Allah'a sığınmak lazım. Yani adam işte kalktı, işte nafile namaz kıldı, oruç tuttu, işte farzları yerine getirdi. Bunları yaptıktan sonra tamam ben işte bunları yaptım diye nefsini temize çıkarmıyor. Ey nefis diyor, sen ne kusurlar yaptın, nice hatalar işledin. Tam kendini Allah'a veremedin. Halis şekilde bu ibadetleri yerine getiremedin. İşte şurada riya karıştı, şurada nefsin karıştı, şurada gaflete düştün. Bunları düşünüyor ve sonra diyor ki ben Allah'ın huzuruna gideceğim. Acaba bu amelim kabul olur mu? Acaba bu amel benim yüzüme çarpılır mı? Onun korkusuyla yaşıyor insanlar. Yani salih insanların hali bu. Şimdi ben kendime bakıyorum. Hani bazen böyle işte yoğunlaşınca biraz bir şeyler kafamda şekilleniyor. Sonra birden kaybolup gidiyor. Oysa ki Müslümanın bakışı bununla şekillenir. Yani Kur'an sahabeyi böyle şekillendirir. Onun için sahabe bunlarla yaşıyor. Yani bazen aklına gelen, bazen giden değil. Bunlar onların hayatlarının bir parçası. Zaten Mekki sureler, ayetler böyle bir insan sahabe neslini inşa ediyor. Ümmet ancak böyle inşa olacak.
Kişinin devamlı ben gidişim Rabbime olacak. Her bir amelim o gün benim karşıma çıkacak. Öyle bakması lazım. Yani bunun içinde çok söze de gerek yok. Burada kişi kendisi şöyle bir düşünecek, zikredecek, tezekkür edecek. İşte ayet, sureyi okuyorsunuz. Yani insanın gelişi, hali, durumu, Allah bizim nefsimizi, öncemizi, hepsi her şeyi değerlendiriyor. Her şeyiyle ilgili bize malumat veriyor. Dolayısıyla biz bunlara bakıyoruz. Sonra kendimizi görüyoruz. Bunlar üzerine düşündüğümüz zaman zaten bunun ne manaya geldiğini hepimiz anlayacağız. Ama bunu bir meleke, bir bakış açısı haline getirmektir esas olan. Ve innehu huve edhaka ve ebka. Odur işte. Güldüren de ağlatan da. Evet, bu ayetlerin tamamı yani nihayetinde bizi yaratan, nihayetinde bizi inşa eden Rabbimiz bunları bize birer birer anlattı ve odur güldüren ve ağlatan ve ennehu huve emate ve ahye. Odur öldüren ve dirilten. Şimdi bunlar bir arada düşünmek lazım. Bundan sonraki ayetlerde dahil. Yani bir hayatı, daha doğrusu hayatın başından sonuna, sonra ondan sonraki hayata. Yani her şeyi önümüze seriyor. Belki işte hayat nedir? İşte dirilme ve ölümdür deriz. Belki gülmek ve ağlamaktır deriz. Yani hayatın bir anlamda tamamını kuşatıcı ayetler. Yani bunları bir bütün olarak hayatın tamamını kuşatan, anlatan ayetler olarak görürsek inşallah daha iyi anlamış oluruz. Ve ennehu halaka zevceyni ezzekere vel unsa. Odur çift olarak yaratan, erkek ve dişi olarak. Nihayetinde Allahu Teala insanı iki cins olarak yaratmıştır. İşte burada da hayatın diğer boyutu çift olarak yaratılması, dişi ve erkek olarak yaratılması. Bu yaratmaya da Allah'ın yaptığı, yani nihayetinde bunların ne olacağı, dişi mi olacak, erkek mi olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak, onun kararını veren Allah. Şimdi en azından meseleyi daha iyi anlamak için bu ayetleri göz önünde bulundurduğumuz zaman insan bir anlamda bir nesnedir. İnsanı yaratan Allah, düşünün bunların hepsini insana bahşediyor. İnsana bunların hepsini veren Allah. Yani ben kimim? Ben bir mahluk. Allah'ın yarattığı bir mahluk. Mahlukattan bir mahluk. Hiç ne yeryüzüne gelişte, ne yaratılışta, ne ölümde benim asla bir kudretim yok.
Bütün güç, kuvvet Allah'a aittir. Allah dilediğini dilediği şekilde yaratıyor, dilediği şekilde öldürüyor. Öldüren, ağlatan Allah'tır. Dişi ve erkek olarak yaratan Allah'tır. Dolayısıyla insanın kendi konumunu, hani ben hangi konumdayım, hangi durumdayım, benim gücüm, kudretim nedir, neye müdahale edebiliyorum, neyi yapabiliyorum, neyi yapamıyorum, ona bakması lazım. Ve bu şekliyle bakıldığı zaman yerde ve gökte ne varsa Allah'ın, ben de Allah'ınım. Dolayısıyla beni yaratan, ben kendimi bilmezken beni biliyor. Ben kendimi bildikten sonra da beni biliyor. Hatta ben kendimi sınırlı biliyorum. O bütün boyutlarıyla beni biliyor. Ve o hayata ne şekil bakmam lazım? İşte Allah'ın mülkünde, Allah'ın yarattığı amelleriyle hesaba çekilecek. Bugün ne yaptıysa yarın karşılığını ancak onu görecek. Bir başkasının yükünü yüklenmesi, kendi yükünü başkasına yükletmesi asla söz konusu değil ve bütün kudretin Allah'a ait olduğu bir yerde ona asla isyan etme hakkı yoktur. Ama buna rağmen eğer sürçerse, ufak tefek hatalarda bulunursa Allah-u Teala'nın mağfireti geniştir. Ya da kişi tabii ki büyük günaha düştüyse de Allah'a tevbe ederek Allah'ın dergahına elini açıp dua edip tevbe ederek yine Allah'ın rahmetine sığınabilir. Allah'ın mağfireti geniştir elbette ki. Evet, insanın tekrar yaratılışına ayetler geldi. Yani öyle böyle insanın hayatta kendisini temize çıkarmayacağı, kudretinin ancak Allah'ın verdiği kudrete bağlı olduğu, kendi adına kaim olamadığı, yani kendi kendine istediğini yapamayacak, kendi kendine yaşantısını sürdüremeyecek, kendisi nasıl yeryüzüne gelmede bir dahli müdahalesi olmadıysa gidişi de aynı şekildedir. Yaşantının her noktasında da Allah'ın kudretine muhtaç olan insanın yaratılış safhalarından bir kısmını daha önceki ayetlerde Allah-u Teala bize bildirdi. Ve burada devam ediyor. Önceki ayeti bir daha okuyalım. Ve ennehu halaka zevceyni zekera vel unsa min nutfetin izâ tumnâ. Evet, nihayetinde insan bir nutfe olarak akıtılan, bir nutfe olarak yaratılmış bir mahlukat. İnsanın buna bakması lazım. İnsanın başlangıcı, yeryüzüne geliş başlangıcı bu ve nihayetinde ölecek, çürüyecek.
İnsanlar kokmasın diye bir an önce onu ya morga ya da morgdan aldığı gibi hemen mezara gömmeye götürecek. Çünkü insanın ölüsünün kokusuna kimse akraba da olsa dayanmaz. Dolayısıyla insanın başlangıcına ve sonuna bakması lazım. O bu kadar hakir bir haldeyken yaratılıyor ve kendisine Allah değer veriyor, kıymet veriyor. İnsan olarak yeryüzüne getiriyor ve sonra nihayetinde ölüp işte çürüyecek biri olacak. Onun için insanın nefsini temize çıkarmaması lazım. Kim oluyorsun nefsini temize çıkarıyorsun? Nefsi temize çıkarmak için elinde ne var? Sen kendi nefsine bile sahip değilsin. Her açıdan kusurlusun. Görmen kusurlu, duyman kusurlu. Her şey sınırlıdır senin için. Duvarın arkasını göremiyorsun. Yer çekimine baş kaldıramıyorsun. Dünyadan çıkıp gideyim diyemiyorsun. Nefes alamadan yaşayayım diyemiyorsun. Ekmeğe muhtaçsın, suya muhtaçsın. İnsanın bütün amelleri, duyguları da böyledir. Nihayetinde insan gerçekten kusurlu ve zayıftır. Ama Allah'ın rahmetine muhtaç olan bu insan o istifade ettiği rahmeti görebilirse ve Allah'ın kanununa da teslim olursa işte o zaman bununla güç, kuvvet kazanır. Çünkü onun vekili Allah olduktan sonra artık o gerçekten kudretli bir mevkide, konumda demektir. Ve enne aleyhin neş'etel uhra. Bu aleyhi ifadesi onun üzerinedir. Yani bir anlamda gereklidir. Allahu Teala üzerine almıştır. Tabii ki Allah hiçbir şey yapmak zorunda değildir haşa. Allah dilediğini dilediği şekilde yapar ama daha sonraki diğer yaratılışı inşa etmeyi Allah üzerine almıştır. Dolayısıyla ilk inşa etme işte insanın nutfe halinden sonra yeryüzüne gelişi, anne karnındaki safhayı işte yerden yaratılışı ayetler bunları bildirdi. Ve nihayetinde ölecek ve daha sonra yeniden bir inşa söz konusu olacak. Tekrar yaratılacak. İşte bu da Allah'a aittir. Dolayısıyla kişi yine öncekilerle bağlantılı olarak düşündüğü zaman işte Allah'a ait olan Allah üzerine almıştır. Elbette ki tekrar diriltecektir. Dolayısıyla bugünkü amellerine böyle bakması, buna göre hareket etmesi lazım. Ve ennehu huve agna ve akna. İnsanı zengin eden, daha doğrusu şöyle, burada agna zengin etme denebilir ama ihtiyaçsız, yani ihtiyaçlarını gideren, onu Muhtaç olmaktan kurtaran Allah'tır. Ve akna, onu bir sermaye, bir servet sahibi kılan da Allah'tır. Yani insanın birinci şeyi maddi olarak durumu muhtaçlıktan kurtulması. Bu agna. Ama bir de insanın ekstradan bir sermaye, bir mal birikimi olduysa işte bu da Allah'a aittir. Dolayısıyla insanın elde ettiği, bursa insandan insanın elde ettiği şey. Şimdi insanın kendine bakması lazım. İşte az önce örnekleri verdim. Yani yiyeceğe ihtiyacım var. Giyinmeye ihtiyacım var. Soğuktan korunmaya ihtiyacım var. Hastalıktan şifa bulmaya ihtiyacım var. İşte çoluk çocuk sahibi olmaya ihtiyacım var. Ne bileyim insanın işte birçok duygusal, fizyolojik, işte biyolojik falan vesaire ihtiyaçları var. İşte bunların tamamını gideren Allah'tır. İşte Kur'an bize bir bakış veriyor. Yani insanın buna bakması lazım. Gündüz kalkıyorsunuz, güneş size hizmet ediyor. İşte bulutlar geliyor, yağmur yağıyor, size hizmet ediyor. Toprak size hizmet ediyor. Bitki bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Bitki oradan yeşeriyor. Ne bileyim kalbiniz çalışıyor, size hizmet ediyor. Nihayetinde doğarken en savunmasız ve en muhtaç haldeyken ihtiyacınız gideriliyor. Ve sonra Allah-u Teala size bir de ekstradan bir sermaye veriyor. Bunun da ihtiyaç duyduğunuz veya ekstradan istifade etmek istediğiniz şeylere bunlarla kavuşuyorsunuz. İşte bunları da yine veren Allah'tır. Bakış açısı ne veriyor? Yani mala, insanın ihtiyacını gidermeye muhtaç olduğu şeyler nedir, ne değildir? Bunlara dikkati çekiyor ve bu sizin yarattığınız şeyler değildir. Bunları da yine veren Allah'tır. Dolayısıyla hayata böyle bakın. Bu şekliyle bakın ki her şey Allah'tan geldiğine göre o halde siz işte amelinize, sayenize bakıp buna göre ileride görülecek olan amelinize bir çeki düzen ver. Ve ennehu huve rabbuş şi'ra. Şi'ra yıldızı ile ilgili hani çok tane nedir, ne değildir, nasıldır bununla ilgili müfessirler birçok açıklamalarda bulunmuşlar. Huza kabilesi bu yıldıza tapıyordu. Dolayısıyla bu yıldız belli dönemlerde bayağı en parlak olarak gözüken yıldızdır. Yılın belli dönemlerinde. Hatta işte dünya güneşten çok çok büyük ve bize milyarlarca kilometre uzakta. Normalde ışığı güneşten daha büyük ama tabii çok uzak olduğu için biz bunu göremiyoruz. Ama nihayetinde şu yıldız Yıldızlarla ilgili biz ilk zaten Necm suresi biraz bahsetmiştik. Orada Necm'den kasıt Şira yıldızıdır diyen alimler de olmuştur. Şira yıldızı nihayetinde batan bir yıldızdır. Dolayısıyla batanların İbrahim Aleyhisselam'ın sözü üzere hani batanları sevmem. Dolayısıyla yıldızın bir kudreti yoktur. Nihayetinde Allahu Teala onu nasıl doğurtuyorsa aynı şekilde batırıyor. Dolayısıyla onun bir kudreti, gücü yoktur. Allah onları birer alamet kılmıştır insanların faydasına. Dolayısıyla onlar da kendi görevlerini o şekliyle icra ediyorlar. Onların herhangi bir rububiyet, uluhiyet noktasında bir kudretlerin olması söz konusu değildir. Dolayısıyla birinci ayette hani yıldız da batar. Dolayısıyla sizin yıldız diye taptığınız, bir anlamda onlara bir rububiyet atfettiğiniz yıldızların konumu, durumu da bundan ibarettir. Onlar da Allah'ın birer kuludur. Allahu Teala Allah'ın yarattığı birer mahlukatıdır. Allahu Teala onlara bir görev vermiştir. Dolayısıyla onlar da ona isteyerek ya da istemeyerek en nihayetinde boyun eğmiştir. Evet, burada işte bu Allahu Teala'nın koymuş olduğu kaidelere, ilkelere uymayan kavimlere geldi. Onları da Allahu Teala örnek olarak veriyor. İnşallah bundan sonra buna devam ederiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.